Selam.
Hoş geldin. Keyiflisin.
<laughs> Evet. Çünkü Şampiyonlar Ligi finalini izlemeye gidiyoruz.
Aa nereye?
Moskova'ya. Kanal maç için iki tane bilet verdi. Ben de dedim ki...
Ahmet hayatım! Ay çok sevindim. Moskova'yı o kadar çok merak ediyordum ki. Ay inanamıyorum sevgilim, inanamıyorum. <laughs> Süper.
Hayatım şimdi ben gidiyoruz derken yani.
Ne zaman?
Ha, on gün sonra.
On gün. Aa, muhteşem. Hazırlanmak için bayağı iyi bir zaman. <laughs> Canım benim, canım benim. Ay çok teşekkür ediyorum. Moskova'yı o kadar çok merak ediyordum ki o kadar sevindim anlatamam. <laughs> Ah, ben hemen organizasyona başlamalıyım. Tamam.
Ben gidiyoruz derken seni kastetmedim ki.
Ahmet'im, Ahmet'im, Ahmet'im. En değerli dostum benim.
Ah, Serkan. Şimdi hani o Şampiyonlar Ligi finali için sana bir bilet vermiştim ya.
Ben de şimdi onu düşünüyordum biliyor musun? Ahmet elindeki iki bileti bir başkasına değil de bana verdiğine göre bana çok değer veriyor diyordum.
Şimdi bak dinle beni kardeşim.
Biliyor musun abi? Bu hayatımda aldığım en değerli hediye. Sana çok teşekkür ederim kardeşim. Bana bu kadar değer verdiğini bilmiyordum Ahmet. Ee, sen bir şey diyordun. Ne diyordun abi?
Ya şey aslında bak yani sonra yüzle konuşuruz eyvallah.
Bakalım o tarihlerde Moskova'da hava nasılmış? Aşkım. Oh. Bana böyle sürprizler yaptığında öyle harika gözüküyorsun ki gözüme. Hemen vize için başvurmamız lazım.
Vuralım hayatım.
Ee, seyahat için bir şeyler almak gerekir. Alışveriş yaparız. Harita, küçük kitapçıklardan falan.
Olur.
Sevgilim yukarıdaki bavulumuz vardı ya, onu da indirmen gerekiyor senin.
İndiririm hayatım.
Başka başka.
Ben geldim.
Anne Moskova'ya gidiyoruz.
Ah, tamam. Ben müsaitim. Ne zaman?
Ahmet'le beraber gidiyoruz. Sadece iki davetiye var, üzgünüm.
Kimmiş bakayım o beni davet etmeyen?
UEFA.
Kim?
Anne futbol maçına gidiyoruz. Sen sıkılırsın zaten.
Sen sanki bayılırsın.
Futbol benim en sevdiğim spordur. Özellikle yurt dışında oynanan maçları bayılırım.
Kimle kim oynuyormuş?
Ama ne bileyim ben.
Of ben biraz dolaşayım da geleyim.
Vay!
Ahmet'im, Ahmet'im, Ahmet'im! Kankam benim.
Serkancığım, seninle mutlaka konuşmamız lazım.
Evet abi, kesinlikle konuşmamız lazım. Moskova'da yapacak çok işimiz var.
Aa, Moskova'ya mı gidiyorsunuz?
Evet Ramocuğum. Ahmet abinle ben aynı takımdayız. Moskovalı hatunlar rakip takımda.
Serkancığım bak şimdi bir...
Hiç bana karımı aldatamam tripleri yapma abicim. Yani Moskova'ya gitmek için harika bir sebep bulmuşsun. Hani üç puan almadan geri dönmeyeceksin herhalde, değil mi?
Galiba senin niyetin maç izlemek falan değil.
Maçı da seyrederiz abicim, sorun değil. Alt tarafı doksan dakika. <laughs>
Madem kocanla baş başa tatile gidiyorsun kızım, artık dönüşte iyi haberi verirsin.
Ne gibi anne?
Torun gibi.
Ahmetciğim sen şimdi karını ilk defa aldatacağın için biraz gerginsin. Ama e, bu iş çekirdek çitlemeye benzer. Böyle bir kere başladın mı gerisi gelir.
Vallahi normalde Serkan abiye katılmazdım ama Moskova'dan bahsediyorsunuz be abi.
Bakıyorum kimse maçtan bahsetmiyor. Yani ben beraber maç seyredeceğiz diye verdim o bileti sana. Eğer amaç çapkınlıksa turla git bileti geri ver.
Ne alakası var ya, ben maça gidiyorum.
Senin niyetin belli oldu, maç seyretmek değil. Ver bileti abicim geri ver. Nerede bilet?
O kadar değerli bir şeyi üzerime taşıyacak değilim herhalde. Otel odasındaki kasaya bıraktım.
Kalk yürü otele gidiyoruz bileti almaya.
Ya Ahmetciğim, kankam, can kuşum. Ya Ramo, bütün Türkiye'yi gez dolaş bu camiada bu adam kadar harbi, bu adam kadar delikanlı birini daha bulamazsın. Tek geçerim ben Ahmet'i. <laughs> Kankam benim be.
Teessüf ederim Ahmet. Şampiyonlar Ligi finaline gidiyorsun da Osman abine haber vermiyorsun.
Lütfen dayı, Ahmet'le ben gidiyorum.
İpek, kızım sen ne anlarsın futboldan? Futbol erkek oyunudur. Siz sonra gider bale seyredersiniz.
Balede seyredeceğiz zaten. Maçtan sonraki gün Bolşoy Balesi'ni izleyeceğiz.
Bale mi?
Evet sevgilim, internetten biletleri aldım bile.
Ne kadar iyi etmişsin. Ulan bu interneti icat edenin.
İpek, bir bale seyretmek için ta Moskova'ya gidilmez. Artık Türkiye'de en güzelleri yapılıyor.
Sen nereden çıktın şimdi? Götürseler beni götürürlerdi. Rahat bırak çocukları.
Abla, ben ne zamandan beri bu finali bekliyorum.
Televizyondan seyredersin dayı.
Niye televizyondan seyrediyormuşum? Lokum gibi bilet var.
Sen Moskova'ya gitsen maça gitmezsin ki Osman. Bulursun bir kumarhane, oraya dalarsın.
Teessüf ederim abla. Ben hayatımda kumarhanenin kapısını görmedim.
Ah!
Ahmet, şu karına bir şey söylesene ya.
Olmaz Osman abi, ben İpek'e söz verdim.
Ahmet, benimle gidersen bale seyretmekten kurtulursun. İki saat o taytlı adamlar seyredilir mi ya?
Aslında İpek haklı. Yani sen televizyondan izle maçı. İlle de maça gelmen şart değil ya.
Aslında onu da düşünmedim değil. Bu maç şu anda Avrupa'nın en önemli maçı. Gitmeyelim, televizyondan seyredelim. Sen o biletleri bana ver. Tanesini beşer milyardan alın da okuturum.
E yok artık.
Sonra da gider yarıştığımız terzi Arif'i alırız.
Olmaz Osman abi, olmaz. Unut.
Kremlin Sarayı'nı görmek için sabırsızlanıyorum. Aynı masal evleri gibi.
Ne kadar güzel bir şey bu internet ya. Her şey var. Aslında bir yere gitmeye gerek yok.
Olur mu canım gerçeği gibi? Sadece fotoğraf.
Ama çok gerçekçi çıkmış. Vallahi ben gitmiş kadar oldum.
O zaman hayatın maçı da seyretme. Eski maçlardan bir tanesini seyret olsun bitsin. <laughs>
İyi. <laughs> Ha. Ya İpek, düşündüm de. Acaba ben seni götürmekte hata mı ediyorum?
Aa, niye?
Yani sen şimdi maçtan falan nefret edersin. Canın sıkılır oralarda.
Yok canım. Maç doksan dakika. Maçın öncesi ve sonrası bizim.
Ya maçtan öncesi olabilir de maçtan sonrasını göremeyiz gibi geliyor bana. Yani o maçta kesin olay çıkar.
Çıkmaz canım, niye çıksın?
Hayatım, çünkü iki tane İngiliz takımı karşılaşıyor. Sen hiç holigan diye bir şey duymadın mı? Artık kafamıza döner bıçağı mı yeriz? Yoksa çıkan izdihamda ezilir miyiz bilemiyorum.
Vallahi seni bilmem ama benim hiç ezilmeye niyetim yok. Bence sen de ezilme. Çünkü gündüzlerimizi planladığım gibi gecelerimiz için de harika planlarım var.
Hadi ya.
Ya.
Serkan üzgünüm ama o biletleri acilen geri almam lazım.
Niye ya?
Şey, ya müdür istiyor. O gelecekmiş maça.
Allah Allah, koskoca kanal müdürü kendine bir bilet ayarlayamamış mı abi?
Kontenjan denen bir şey var oğlum.
Ya Ahmet saçmalama, ben bir sürü organizasyon yaptım ya.
Ne organizasyon yaptın ya?
Söyleyince de kızıyorsun.
Ya bak Serkan, senin oraya gidiş amacın belli. Ben o organizasyonun aynısını burada sana yapayım, sen de bana biletleri geri ver.
Bence Moskova'nın yerini tutmaz.
Sen kendi işine baksana, mor göz.
Ramo haklı. Şimdi Moskova'nın yerini tutmaz. Gittiğimizde dünyanın en güzel ırklarından birine mensup milyonlarca hatun bizi bekliyor olacak Ahmet.
Ya o güzel ırklara mensup insanlardan burada da var Serkan.
E Serkan abi onların çoğunu tanıyordur zaten. <laughs>
Ya Serkan, eğer o biletleri müdüre götürmezsen başın büyük belaya girecek. İşin ucunda kovulmak bile var. Ama sen de haklısın be Serkan. İlk önce sana söz verdik. Gerekirse kovuluruz da.
Ya sen ciddi misin? Gerçekten müdür mü istiyor biletleri?
Evet abi. Neyse boş ver. Sorun değil.
Ya tamam ya tamam. Kovulursun falan. Ben gideyim getireyim bari şu biletleri.
Serkan kardeşim, hayatımı kurtardın. Sağ ol.
Ayıp ediyorsun Ahmetciğim. Senden değerli mi ya?
Eyvallah. Ben olmazsam Yeşim'e bırakırsın, tamam mı?
Tamamdır abi tamam. Merak etme.
Bekliyorum.
Ahmet'im, biletlerden bir arkadaşa bahsettim. Her birine üçer bin lira veriyor.
Hadi canım.
Ya ne zannettin? Burada ticaretin erbabı var. Ben kurbağa bacağını dana budu diye satarım icabında. Hadi ver şu biletleri.
Olmaz Osman abi. İpek'e söz verdim. İpek'le gideceğim.
Ahmet dinle bir dakika ya. Ya ne yapacağım statta seyredip? Saçım mı uzayacak?